Herkese selamlar dostlar, ben Kaan. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Minecraft'ta, Minecraft Zor Mod Survival'da madene gideceğiz. Daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin beğeniniz doğrultusunda devamı gelir. Hadi bakalım madene gidelim. Şimdi aşağıda bir... Nerede o örümcek? Örümcek vardı. Ama neyse, örümcekle zaman kaybetmeyelim. Diyecektim ki... What are you doing man? Sen kavga istiyor. Gel buraya. Nasıl vurdum ama. Tamam, hallettik bunu. Şimdi arkadaşlar madene gideceğiz. Şu taraflarda madenler vardı. Oraya doğru gideceğim. Yiyeceğim her şeyim var. Şunu da bir envantere atalım şöyle. Yiyeceğimiz her şeyimiz var. Madene gitmek için hazırız. Baya baya demir lazım bize. Başka şeyler de bulursak çok hoş olur. Ama genel olarak şöyle alarmımızı kapatalım. Genel anam soldaki ne? Ha, koyunlar tamam. Bu arada koyun çiftliğimizi farklı renkte koyunlar da götüreceğim. Çünkü lazım. Bir yerde ben bayağı bir ışık götürdüydüm. Neredeydi o? Bayağı bir ışık götürdüydüm. Neyse bir maden bulur gireriz. Sıkıntı değil çok fazla. O madene girmemiz şart değil yani. Ama bayağı bir ışık götürmüştüm. Ha, gördüm bir tane meşale. Çok büyük bir madendi orası. Aha burası aynen. Şuradan sudan aşağı inmiştik. Evet. Evet. Buradan biz gene aşağı inelim. Burası bitti miydi ya? Burası bitti miydi acaba? Burada kömürler varmış. Kalmış gene ya. Şurada lav var. Bu lavı alsak ya. Lazım olur belki. Şöyle şunu alalım onu. Şöyle bir tane meşale bırakalım. Allah, oy. Yandım söndüm hemen. Şöyle bir tane yemek yiyelim. Oradan girip buradan çıkmış mıydık? Ulan dur. Burada yaratıklar var. Heh, daha buranın aşağısı var. Ha. Bizi tam bu kısmı merak ediyorduk.
Ha. Şöyle. Şununla şunu bir alalım. Ananı satayım. Dur. Hop. Tamam. Tamam. Sakin sakin sakin. Gelebilirsin. Hadi gel. Nereye gitti lan o? Oğlum tam buradayken uçurma lan. Şöyle yapalım. Ananı satayım. Ya abi ya. Burada ne var? Bir şey yok. Şaka mısın ya? Ananı satayım. Adam böyle havada öldürülür. Şunu bir yiyeyim. Burada ne varmış bir bakalım. Bu bizim geldiğimiz su mu? Şöyle suya atladık. Sıkıntı yok. Şöyle göre göre gidiyoruz. Benim oradaki demiri de gördüm. Bir yerde gene bir iskelet var ama. Bir şeyler var. Tamam, şuradan şöyle şu demirleri alalım. Tamam. Ananı satayım. Creeper arkamdaymış lan. Şu tarafa doğru bir yol gidiyor. Bakacağım, şunu bir alayım da. Şöyle ikili bir şekilde şunu bir kıralım. Buraya geçişimiz hazır olsun. Derken bakarak gidiyorum. Tamam, şöyle baktığım zaman demirler var. Başka bir şey var mı? Yok. Arkanda bir şey var mı? Yok. Tamam, alalım şunları. Ananı satayım. Tamam. Arkadaşlar şu tarafa doğru ilerlediğini anlamış olduk. Şu creeper'ın patlattığı yerden oraya doğru gideceğiz. Su durmadı. Dur gari be.
Tamam, şu ben demirleri alayım da. Burayı bir terk edelim ya. Şurası aydınlanık kalsın şöyle. Tamam arkadaşlar, şu tarafa doğru bir gideceğiz. Anasını satayım. Var bir şeyler var. Ay. Hadi gel. Haha, taktik yaptım. Şu demirleri alalım. Tam atabileceği açıda. Bir gelse. Hadi bir gel. Hadi bir gel. Bak şunu bir kazacağım. Ananı satayım. Tamam. Bu arada ben ölmek üzereyim. Şöyle bir şunu bir yiyelim. Şu bir yansın daha. Yandı. Ha. Böyle güzel arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir şey yok. Yukarı doğru çıkalım.
Kim arkadaşlarım oyun oynuyor.
Arkadaşlar şimdi evimize geri geldik. Burada demirlerimizi tekrardan pişireceğiz şunları. Bu demirlerimiz burada pişe dursun. Üstümüzdeki kemikleri şu şekilde koyacağım. Okları da bırakacağım. Şu blokları da şöyle şuraya bırakacağım. Şöyle bunları bırakıyorum. Farklı tür kayaçlar. Dışarıda sanırım creeper var. Var mı? Bakıyorum. Yani bir creeper patlaması evin dibinde çok sıkıntı yaratır bize. Şuradan şöyle. Tamam. Bunları bir kazalım.
Şimdi koyunlarımız burada. Güzel. Tavuklarımız orada. Aha, bir yaratık sesi gibi bir şey geldi. Var, örümcek var orada. Neyse. Şimdi şu lavı şöyle at. Şu kazmayı şöyle al. Şunu da şöyle at. Tamam. Şuraya bir tane yerine ekelim. Hemen bir tane yerine ekelim. Koyunlarımız yeterince fazla şu anda. Hop, gelin bakalım. Bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana. Hadi siz bir akraba olun. Hop. Bir tane daha küçük koyun. Evet, bir sürü koyunumuz oldu. Güzel. Arkadaşlar bir sürü koyunumuz var. Tavuklarımıza git bakalım. Tavuklar, what are you doing? Buradan bir sürü yumurta çıkacak. Bu yumurtayı niye almadım? Ben yumurtayı niye çok geç aldı? Tamam, 3 tane aldı şu anda. 3 tane mi yumurta var? Üçünde de hiçbir şey yok. Tamam. Gece şey gelmiş. Bak. Bunu şey yapıyor. Bu Enderman var ya. O yapıyor. Şimdi arkadaşlar. Oradaki madene gittik. Aldığımız toplamda şey 13 tane falan demir bulduk. Başka demir bulamadık. Ya ananı satayım ya. Şu ipler lazım olur. Alalım. Şunu da alalım. Şunu envantere at, bunu envantere at, bunu al. Şöyle bunu. Şöyle şöyle. Başka var mı olan yok şimdilik. Tamam arkadaşlar, buradan bir gidelim. Şöyle bir çıkalım buradan. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Daha demin yukarı kaynattığımız demirler vardı. Bir tane kazma yapacağız. Nerede onlar? Ha. Bir tane kazma yapacağız. Hatta iki tane yap. Ya da dur, bir tane kazma yap. Şurada şöyle dursun. Bir de ne yap?
Gövde yapalım. Direkt gidelim. Hadi bakalım. Tamam. Kaç demir kaldı üstümüzde? Şu iki demiri de şuraya atalım. Buradan çıkalım. Tamam şimdi arkadaşlar. Burası tamam. Bizim yeni bir maden etmemiz lazım. Maden arayalım. Oradaki maden bildiğiniz gibi çok şey bitti artık hani. Demir kalmadı orada. Şuralarda bir yerlerde illa bir maden vardır. Koyunlar var. Bizde yeterince koyun var ya, koyunları öldürmeyle uğraşmayacağım şu anda. Yoksa sonra envanterim çok yer kaplıyor. Madenden aldığım şeyleri alamıyorum. Ha şurada bir maden var. Hadi bakayım. Evet. Koyun ölüsü var lan. Ha ben burayı hatırladım. Hatırladım ben burayı. Ben buraya girmemiştim diye hatırlıyorum. Aşağı inmemiştim aynen. Çok kalabalıktı aşağısı. Şöyle bir meşale koyalım. Meşale koya koya ilerliyoruz. Tamam şu tarafa bakalım. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Şura koy lan. Şuna yarasa mı? Bir şey geçti, o ne? Şurada bir şey geçti ya, o ne? O mu uçan şeyler ne? Hadi şu yarasa, onu anladım. Arkadaşlar burası çok sıkıntılı. Ananı satayım, o çiçeklerden bir şeyler çıkıyor. Bakıyorum. Arkadaşlar nasıl bir yere geldik ya biz? Ananı satayım.
Oğlum çok tehlikeli olmaya başladı burası. Bir tane yemek ye. Gövde zırh yaptık da pek bir işe yaramayacak gibi duruyor. Nasıl bir yere geldik ya? Şu onu da al, o kadar değil. Tamam, şurada demir var. Oğlum biz nasıl bir yere geldik ya? Ormanın kalbine geldik resmen. Bir tane demir bulduk. Oğlum bu ağaçlar nasıl ağaçlar? Şimdi bir şey de yapmak istemiyorum. Yanlış bir şey de yapmak istemiyorum. Şurada hareket eden bir şeyler var. Ananı satayım işte. Bu seslerden nefret ediyorum. Oğlum Minecraft'ta duvara bir şey dönüp ne çıkıyor? Çıkan şeye bakmak istiyorum. Açelya. Bu ne? Yosun örtüsü. Bu ne? Al bakayım bunları. Bu ne? Bunlar açelya. Tamam, sıkıntı yok. Bu ne? Al kanka bunları ya, ben bilmediğim için al bunları. Tamam, aşağı doğru inelim. Vallahi sıkıntılı süreç başladı arkadaşlar. Bir dakika, şunu bir envantere at. Şunu bir al. Ama sesler geliyor. Oğlum çok korkunç lan. Onları satayım. Bu ne? Ne bu? Ne bu? Oğlum başka bir şey mi kazacak acaba? Dur kürekle deneyeyim. Neyin yerine? Ananı satayım, etrafta bir şey var. Ha yok. Oğlum hiçbir şekilde üstümüze gelmiyor bu.
Arkadaşlar bu ne ya? Nasıl bir yapı? Ne yani bu? Ve niye bu kadar çok var? Oğlum çok korkunç. Burada eğer bir yaratık çıkarsa ben sıçarım normal. Ananı satayım. Oğlum biz nereye geldik ya? Oğlum bu ne lan? Vallahi bu iş bok tadı vermeye başladı. Bakıyorum. Ne bunlar ya? Harbi ne bunlar ama bilmeyince şimdi insan tedirgin oluyor. Bir yaratık gibi bir şey vardı acaba, ben mi bilmiyorum. Onun inine falan mı girdik acaba? Şuna baksanız ya. Her yer bunlar olunca çok normal gelmedi. Bir de böyle sanki kaplayan gibi bir şey. Kas şunları. Kas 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 kas. Tamam. Kas şunları. Şu demirleri alalım. Biz buradan en yakın zamanda tüyelim. Al buraları. Aha oğlum şuna baksana. Artık çok az da olsa normal gelmeye başladı da çok da normal değil yani. Garip geliyor şu an bana. Kas şu demirleri. Zaten bu kadar demir bulduk. Bir dahakine şey yaparız. Komple set yapar geliriz de. Ama ben burayı gördüğüm iyi oldu yani. Böyle bir yer olduğunu gördüğüm. Birazdan yaratıklar spawn olur gitsem ya. Bir de şuna baksanız ya, bak kazıyorum. Bakın artıyor XP'm. Niye ki? Bunu ben kazdım diye niye XP'm artıyor? Mesela bu ne?
Bak mesela çok geldi. Ne bunlar? Aga ne bu ya? Of, çok şey yaptı şu anda beni. Kastı. Şuraya bir yere de koysak ya. Tamam. Tamam. Biraz daha ilerle, şuraya da koy. Üf, şuraya bak oğlum. Onları satayım. Oğlum bir yandan çok güzel. Bir yandan çok korkutucu. Gidek buradan. Yeter bu kadar gibi geliyor bana. Arkadaşlar şu suyu izleyerek yukarı doğru çıkacağım. Zombilere uzak duralım. Hiç yaratık kaldıracak durumda değilim. Tamam, güzel. Tamam. Ha, şurada demirler varmış. Yemişim demirini ya. Biz ebesinin yıkandan girip ebesinin yıkandan çıkmışız. Biz neredeyiz şu anda? Şuraları bir aydınlat. Tamam, bunları buluruz, tamam mı sonra? Evimiz zaten buraya yakın bir yerdedir de bizim. Ananı satayım. Evimiz buraya yakın bir yerde olması lazım. Evimiz yakın bir yerde olması lazım derken oğlum biz nereye gidiyoruz? Ananı satayım. Tamam, burada buldum. Ev buldum, ev buldum. Bu yeri de ben anladım. Ben de. Ya çıkayım şuradan. Ananı satayım. Yapacağımız şeyi tüküreceğim ya. Hop hadi bakayım. Arkadaşlar girdim ben geriye. Ben evime girdim. Şu kapıyı kapattım. Hatta dur biraz tırstım. Şunu yaptım, hadi bakayım. Yakında canavarlar var. Tamam olsun, ana satayım ya. Ay. Neydi lan o maden öyle?
Bir de onların ne olduğunu bilmediğim için çok rahatsız etti beni. Yosun tutmuş oralar anladığım kadarıyla şuralar da. Ama o diğer şey neydi yani çözemedim. 34 tane demirimiz var. At bakayım şuraya. Tamam, şunları da at. Çok iyi. Bir uyuyalım arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Minecraft videosu gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin beğeniniz olursa devam gelir. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.